Vay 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 yarram hoş geldin.
Lazım dediler, geldim.
Hepinize merhaba arkadaşlar. İzmitli'nin LOL kanalındasınız. Bugün bot Caitlyn'e V S atacağım. Biliyorsunuz bot, bütün botlarla V S atana kadar eee, bu içeriği yapacağım. Yani şu an herhalde bir on on bir tane çekmişimdir. Şimdi kaç Caitlyn burada. Raul Jimenez ne yapıyor?
Hemen teslim ol. Söyleyeceğin her şey aleyhinde kullanılabilir.
Şimdi şöyle, tamam, vuruyorum vuruyorum vuruyorum. Aldım aldım. Bu arada botlar geri seviyesinde değildir. Botlar orta seviyedir, haberiniz olsun. Şöyle biraz vurduk, tamam, güzel. Şimdi kule altı biraz dürteceğim bu arkadaşı.
Şahane. Güzel bir gizem gibisi yok.
Şu an movement'ları falan iyi. Mesela başta şuradan girip bana arkadan vurmaya falan game sense'i, yani oyunu iyi biliyor. Şimdi şöyle minyonlarımızı alalım. Acaba Smurf... Aa lan Q'yu yedik. Şöyle bir şey deneyeceğim. Ah be.
Emir komuta zinciri bu işin esası.
Şöyle biraz vuracağım. Lan! Lan! Oy, son anda ölüyordu. Ölüyordu. Baba Pro kazandı arkadaşlar.
Biri indi.
Videomuz bu kadardı. Bütün botlarla V S atana kadar bu içeriği devam ettireceğim. Video like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.